Herkese merhabalar, günaydınlar, hayırlı cumalar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben BİM'e geldim ve sizler için bu cuma BİM aktüel ürünlerini çekmek istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım bu cuma BİM'de neler varmış hep beraber görelim. Arkadaşlarım sizlere ilk göstereceğim ürünlerden bakın şöyle Chefs markasının şu şekilde yirmi altı santim çapında böyle bir sığ tenceresi. Bunu böyle karnıyarık tenceresi olarak da geçiyor. Fiyatı ise yüz kırk dokuz lira. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere. Bakın şu renklerde gayet çok güzel bir hoş bir rengi var. Şöyle de göstereyim hemen bakın. Böyle bir tencere. Chefs markasının sığ tenceresi. Bu şekilde. Sadece tek bir tane gelmiş benim olduğum mağazaya. Fiyatı ise yüz kırk dokuz lira arkadaşlar. Arkadaşlar bakın burada ise şöyle Saban markasının şöyle e, oval üçlü saklama kabı var. Şöyle de göstereyim sizlere. Bakın böyle bir sarı rengi, bir de mor rengi var. Sarı, sarı rengini de hemen göstereyim sizlere. Şöyle bir sarı rengi de var. Bunlar da gerçekten çok güzeller. Bakın şöyle göstereyim sizlere. Fiyatları ise altmış beş lira. Şöyle hemen şöyle çıkartıp göstereyim sizlere. Bakın şöyle iç haznesi bu şekilde. Gayet güzelmiş. Şöyle kapağını da kapatalım. Şöyle hemen bir diğerlerini de çıkartıp sizlere böyle boyutlarını da göstereyim. Bakın arkadaşlar bu şekilde göstereyim sizlere böyle üçlü oval saklama kabı. Gayet de güzelmiş. Şöyle bir görüntüsü var. Fiyatı ise altmış beş lira. Hemen şimdi sizlere böyle bir sarı rengini de göstereyim. Bakın arkadaşlar gerçekten çok güzel. Bakın burada da böyle açma böyle yeri var. Böyle bir tutma yeri çok güzel görünüyor. Hemen şöyle bir kapağını da kapatıp o şekilde de sizlere göstereyim yakından. Bu sarı da gerçekten çok güzelmiş. Bakın şöyle bir ürün. Hemen şöyle üçünü de üst üste böyle ekleyip böyle boyutlarını da göstereyim sizlere. Çok güzel. Fiyatları dediğim gibi altmış beş lira arkadaşlar şöyle. Bir, gö- bir görünüşü var bunun da. Bilginiz olsun. Hemen burada ise bakın şöyle K-Smart markasının çift bıçaklı böyle doğrayıcısından var. Bu da bu şekilde bir ürün. Fiyatı ise üç yüz kırk dokuz lira arkadaşlar. Ve şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle Paşabahçe'nin şöyle kapaklı karafı var. Hemen ona da bakalım hemen. Beyaz kapaklıymış arkadaşlar. Şöyle beyaz silikon kapaklı. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir deseni var. Şöyle.
Fiyatı da hemen sizlere de söyleyeceğim. otuz dokuz lira elli kuruş. Böyle bir karaf. Böyle beyaz silikon kapaklı. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle e, Tefal markasının şöyle e, manuel rondosu var. Hemen onu da göstereyim sizlere. Bakın bu da bu şekilde bir ürün. Gerçekten de çok güzelmiş. Böyle ama küçük bir hazneli. Bilginiz olsun. Şöyle.
Hangi sepet?
Fiyatı ise iki yüz yirmi dokuz lira arkadaşlar. Hemen burada ise Fakir markasının Karla serisinden mikseri var. Şöyle. Fakir Karla olarak geçiyor. Şöyle mikser. Hemen şunu da bir göstereyim sizlere. Bakın görünüşü de bu şekilde. Fiyatı ise iki yüz yirmi dokuz lira. Bakın şöyle bir görüntüsü var. Bu da gayet güzelmiş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hemen burada da zaten böyle çırpma, yoğurma aparatları da var. Bak şu yoğurma aparatı, bu da böyle çırpma aparatı, böyle her birinden ikişer tane. Dediğim gibi fiyatı ise iki yüz yirmi dokuz lira. Hemen burada ise bakın şöyle göstereyim sizlere. Bu da böyle Alpina markasının şöyle kaşıkları var. Bunlar böyle altılı seramik kaşık olarak geçiyor. Şöyle de göstereyim sizlere. Tabii ki açamıyoruz şu an bantlı olduğu için. Ama şöyle göstereyim ben sizlere. Gayet güzel böyle e, seramik kaşıklar. Şöyle göstereyim hemen. E, fiyatı ise sizlere de göstereyim. Fiyatı elli dokuz lira arkadaşlar. Şu altılı seramik kaşıkların fiyatları. E, ve hemen bir diğer ürüne de bakalım. Bir diğer ürün ise e, Benante markasının cam hazneli kahvaltı seti olarak geçiyor. Bakalım şuna da zaten şöyle baya bir e, ambalajlı bir ürün. Şöyle. Bakın böyle üstünde limonlar var. Çok da güzel görünüyor. Şöyle göstereyim. Fiyatı ise doksan dokuz lira arkadaşlar. Şu şekilde. Cam hazneli e, kahvaltılık set olarak geçiyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şöyle. Bu şekilde bir ürün. Yine Benante markasının bakın şöyle göstereyim sizlere. Bir de çay tabakları var. Böyle iki farklı e, model seçeneği varmış. Hemen buna bakalım. Bakalım nasıl bir ürün diye. Bakın bu şöyle. Gayet de güzelmiş. Altılı bir şekilde. Fiyatları ise elli dokuz lira arkadaşlar. Bu şekilde çay tabakları Benante markasının. Hemen bir diğer ürüne de bakalım.
Bakın bir de şöyle bir desenlisi var. Gerçekten çok güzel sonbahar desenleri var. E, fiyatları ise dediğim gibi e, dok-, e, bakalım hemen elli dokuz lira arkadaşlar. Böyle fiyatları elli dokuz lira, gayet güzel ürünler. İki farklı e, desen seçeneğiyle gelmiş ve sonbahar e, deseni. Bilginiz olsun şu şekilde. Hemen burada ise figürlü porselen kupalardan var. Şöyle göstereyim. Benante markasının, hemen bunu da açıp sizlere yakından göstereyim. E, dört yüz elli milimlik bir ürün. Yani baya büyük diyebiliriz. Hemen açıp yakından bakalım. Arkadaşlar bakın bu gerçekten çok güzel. Bakın burada da böyle kelebeği var. Çok güzel, çok şık bir ürün. Şöyle sizlere de şu şekilde göstereyim. Bakın gerçekten güzel de görünüyor. Ee, bunun da fiyatı ise hemen bakalım. doksan dokuz lira fiyatı. Çok güzel. Çok da şık duruyor. Şöyle bakın, e, uç kenarları da altın yaldızlı. Şu şekilde bir ürün. Ve hemen burada ise yine Benante markasının şöyle e, kare tabakları var. Şöyle göstereyim bunları da sizlere. Şu şekilde böyle bir kare tabak. Bunların fiyatları ise yirmi dört lira elli kuruş. Farklı olanlar var mı diye hemen onlara da bakalım. Farklı desenleri yok. Şu şekilde aynı. Hemen bir diğerine de bakalım. Bunlar sanırım hepsi aynı. Bir de şöyle olanı var. Hemen ona da bakalım. Şöyle bakın göstereyim. Bu da bu şekilde bir ürün. Şöyle göstereyim. Çok güzelmiş. Fiyatları ise yirmi dört lira elli kuruş. Gerçekten güzel görünüyor. Hemen burada ise yine cam kaselerden var. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bakın on beş santim çapında böyle çok güzel böyle bir cam kase. Şöyle de göstereyim. Bakın böyle bir ürün. Bunun da fiyatı ise on dört lira. Bu da şöyle Colarina markasının cam kasesi, on beş santim çapında bir ürün. Şu şekilde. Gayet güzelmiş arkadaşlar. Bu şekilde. Ve hemen şuraya da bakalım. Burada ise metal ekmekliklerden var. Ee, bunların da fiyatları ise e, otuz dokuz lira elli kuruş. Şöyle göstereyim. Sadece siyah renginden gelmiş. Bakalım hemen. Böyle bir ürün. Şu şekilde bakın. Bu da gayet güzel böyle siyah ekmeklik. Böyle.
Şu şekilde. Bakın böyle. Gayet güzelmiş. otuz dokuz lira elli kuruş fiyatı. Hemen burada ise bakın şöyle göstereyim sizlere. Paşabahçe'nin bu şekilde bardakları var. Böyle tabii ki karaflarla uyumlu. Sizlere böyle karafları da göstermiştim. Ee, şöyle bir de şöyle bardağı var. Ee, böyle alıp da böyle takımda yapabilirsiniz. Gerçekten çok da güzel. Bakın Paşabahçe'nin şu şekilde böyle çiçekli bardaklarından. Bunların böyle üçlü fiyatı ise hemen söyleyeyim. E, otuz dokuz lira elli kuruş ve e, Lav markasının Sude, e, şöyle göstereyim. Sude serisinden su bardağı var. Evet bakın şöyle kısa su bardağı. E, bunun da fiyatı yirmi yedi lira elli kuruş. Şöyle göstereyim bunu da. Bakın şu şekilde. yirmi yedi lira elli kuruş bunun da fiyatı. Ve hemen bir de şöyle e, uzun meşrubat bardağı var. Yine Sude serisinden. Bunun da fiyatı ise yirmi dokuz lira elli kuruş. Şöyle. Bakın bu şekilde ürünler. Gayet güzeller. Ve hemen şuraya da bakalım. Burada ise e, şöyle silikon kek kalıpları da varmış. Bakın şöyle kırmızı renginde. Bu sanırım böyle turta kalıbı. Şöyle evet. Kek turta kalıbı olarak geçiyor. Bir de şu şekilde olanı var. Hemen göstereyim sizlere. Bakın. Şöyle rüzgar gülü şeklinde var. Bunlar da böyle kek kalıpları. Bir de şöyle var. Bunlar da böyle muffin. Küçük böyle kek kalıpları. Çok da güzel görünüyor bakın. Böyle minik minik. Böyle on ikili. Çok da güzelmiş. Böyle farklı farklı desenleri de var. Şöyle biraz böyle yansıma yapıyor poşetten dolayı. Göstereyim sizlere. E, fiyatları kırk dokuz lira elli kuruş arkadaşlar. Silikon kek kalıpları böyle. üç farklı seçeneğe gelmiş. Bilginiz olsun. Ve şuraya da bakalım. Burada e, kadın ayakkabı kutusu var kadınlar için. Şöyle bakın. Şöyle bir göstereyim. Bir de şu şekilde. Bunlar böyle kadınlar için ayakkabı kutusu. Fiyatları ise yirmi lira. Şöyle bakın. Ve yine erkekler için böyle ayakkabı kutuları var. Bunlar biraz daha büyükçe. Bunların fiyatları ise yirmi beş lira. Şu şekilde bunlardan. Ve hemen şurada ise kadın eşortman alt büyük beden var. Hemen bakalım, şunlar sanırım yetmiş dokuz lira bunlarda. Şunlar olsa gerek. Bu large beden. Bakın şöyle bir ürün.
Hemen bir diğerine de bakalım. Burada ise bakalım, bu da böyle large beden. Bunlar e, nasıl diyeyim, böyle farklı bir kumaşı var. Böyle havlulu bir kumaşı var. Fiyatları ise dediğim gibi yetmiş dokuz lira. E, kapüşonlu sabahlık e, var böyle. Hemen şunu da göstereyim sizlere. Böyle kapüşonlu sabahlık. Bu böyle bordo renginde, mor renginde. Bir de şöyle farklı bir rengi daha var. Böyle yeşilimsi bir rengi var. Hemen onu da göstereyim. Böyle petrol mavisi, farklı bir rengi var böyle. Şöyle. Bunların da fiyatları hemen bakalım. Fiyatları yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Şöyle large X large olarak geçiyor. Hemen şurada ise triko kazak var erkekler için. Şöyle göstereyim sizlere. Bu şekilde bir ürün. Bu da bakalım bedeni şu an göremedim, yazmıyor sanırım. Evet, large bedenmiş. Fiyatı da şu an maalesef yok arkadaşlar. Göremedim fiyatını. Ve şurada da şuna da bakalım. Ee, bayan termal taytlardan var. Bakın şöyle. Bunlar da bu şekilde. Bunların da tabii ki fiyatları yok. Ee, bunları beğendiyseniz ya da fiyatlarını söylemediğim ürünler varsa e, altta yorumlar kısmına yazarsanız ben oradan da sizlere fiyatlarını söylerim arkadaşlar. Çünkü burada etiketleri yok, göremedim maalesef. Hemen şurada da böyle şemsiyeler var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da gayet güzellermiş. Fiyatları doksan dokuz lira arkadaşlar. Şöyle farklı renklerde bakın. Uç kısımları böyle mavi, pembesi, fuşya pembesi. Şöyle turuncusu. Gayet güzel renkleri varmış. Bakalım farklı başka rengi var mı diye. Bir de şöyle kırmızı rengi de var. Şöyle. Ve bir de normal sade siyah rengi de var. Böyle renklerde şemsiyeler var. Fiyatları doksan dokuz lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada ise çocuklar için böyle sürtmeli arabalardan var. Hemen göstereyim, bakın çok güzel. <laughs> Bakın çocukların da seveceği şekilde. Fiyatları ise doksan dokuz lira. Bir de şöyle kırmızı rengi de varmış. doksan dokuz lira fiyatları var. Hemen burada e, sök tak arabalar var. Şunlar sanırım. Evet, şu şekilde. Farklı renkleri de var. Kırmızısı. Bu şekilde. Fiyatları ise kırk iki lira elli kuruş arkadaşlar. Bu şekilde bu arabaların fiyatları. Hemen e, oyun hamur seti var. Bakalım buna da. Bu şekilde bir ürün. Fiyatı ise e, yirmi dokuz lira elli kuruş.
Arkadaşlar bir de şu K-Smart markasının şöyle doğrayıcısını böyle sizler için çıkartıp göstermek istedim. Bakın böyle bir de başlığı var. Dediğim gibi üç yüz kırk dokuz lira arkadaşlar. Şöyle K-Smart markasının doğrayıcısı. Şöyle bakın. Gayet güzelmiş. Üstten de basmalı bir ürün. Bilginiz olsun. Şu kısımdan da basabiliyorsunuz. Çalışıyor. Sanırım iki bıçaklı. Evet. Yok. Dört bıçaklı bir ürün. Bu şekilde. Bakın iki altta iki tane de üstte var bıçağı. Dört bıçaklı. Gayet güzel bir ürün. Arkadaşlar bakın şimdi en sevdiğimiz yerdeyiz. Ee, tabii ki plastik ürünlerde. Böyle plastik ürünler en sevdiğimiz yer oluyor. Şöyle göstereyim sizlere. Ee, şöyle farklı farklı böyle plastik ürünleri var. Bakın böyle iki litrelik e, Fiesta kaselerden var. Bunların e, hangisini alırsanız alın fiyatları yedi lira yetmiş beş kuruş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakın şöyle pembe kaseler gayet güzel ve kaliteli duruyor. Bunlar hepsi e, Hobby Life markasının. Bakın böyle bir bordo rengi var. Bir de beyaz rengi de var. Çok güzeller. Güzel kaseler. Bu şekilde. İhtiyacınız varsa alın derim. Dediğim gibi iki litrelik ürünler. Şöyle bir ayakkabı rampası var. Bakın. Bu da zaten aynı fiyat. Şöyle süzgeç var. Bu da çok güzel. E, fiyatı ise yine dediğim gibi aynı şekilde. Bir de şöyle kaseler var. Bunlar da bir buçuk litre hacminde. Bu şekilde kaseler. Şöyle maşrapa var. Bu da bin beş yüz milimlik bir maşrapa. Şu şekilde saklama kapları. Bunlar da bir nokta bir litrelik saklama kapları. Hemen şurada da bakalım şuna da. Şöyle bir sepet var. Bu da Diamond olarak geçiyor. bir nokta üç litrelik bir sepet. Şöyle. Gayet güzel. Hemen bir diğerine de bakalım. Böyle bir ürün. Bakın. Bu da böyle bordo rengi, bir de e, gri rengi var. Hemen bir diğerine de bakalım. Burada daha büyük sepetlerden de var. Bakın. Bunlar da bu şekilde. E, fiyatları yine aynı şekilde. Farklı olanlar da var. Bakın bir de onun beyazı var. Beyaz rengini de göstereyim. Şu şekilde. Bir de şöyle olanı var. Onu da hemen göstereyim sizlere. Bakın. Bu da kaç litrelik bir ürün. Hemen litresine de bakayım. Ee, litresi maalesef yazmıyor bu şekilde. Sıvı sabunluk var.
Bakın böyle saklama kaplarının bir de beyaz rengi var. bir nokta bir litrelik ürünler. Kare badyalardan var. Bunlar da hemen bakayım ölçüsüne. iki nokta üç litrelik ürünler. Bakın böyle küvetler var. Bu şekilde. Bunlar da bir nokta yedi litrelik ürün. Farklı olanlar var mı? Hemen burada daha küçük kaselerden var. Bunlar da bir nokta iki litrelik kaseler. Diğer kaseler iki litrelik kaselerdi. Şu şekilde. Böyle nofros kapları var. bir nokta bir litrelik nofros kapları. Hemen bu diğer tarafa da bakalım. Şurada. Bakın böyle çok güzel kapak desenli böyle kaseler, e, saklama kapları var. Burada da tezgah üstü sanırım. Böyle hem kaşık, e, hem de tencere kapağını koymak, koyma aparatı bu. Şöyle. Bakalım başka alt tarafta ürünler var mı diye. Şöyle yine. Bir de şöyle ikili saklama kaplarından var. Bunlar ikili, e, üç yüz milimlik ürünler. Her biri üç yüz milim. Ve şu alt kısımda ise daha farklı ürünler de var. Hemen şimdi göstereyim. Yine kare badyaların bir de şöyle mor rengi var. Bir de beyaz rengi gelmiş. Ve şöyle göstereyim sizlere. Bakın böyle, e, yuvarlak olanları da var. Hemen şöyle bir göstereyim. Bunlar da gayet güzel, kullanışlı da olur. Böyle yuvarlaklar. Bakın beyaz rengi de. Bunlar da iki buçuk litrelik ürünler. Baya büyük diyebilirim. Hemen şimdi diğerlerine de bakalım. Bakın burada da şöyle yine bir litrelik böyle bir saklama kabı var. Bu da gayet güzel. Ve şöyle bu da ne olarak geçiyor? Tatlı süsleme aparatı, böyle altılı bir şekilde. Hemen şurada ise bakalım şuna da. Burada bakın böyle lavabo süzgeci ve mandallık var. Şöyle çıkartabilirsem sizler için. Çıkartamadım maalesef, baya bir sıkışmış. Bakın bu şekilde lavabo süzgeci. Bir de şöyle mandallıklardan var. Bakın. Şöyle mandallıklar. Bunlar da gayet güzel. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da dediğim gibi aynı fiyat. Arkadaşlarım sizler için bu hafta BİM'e gelen ürünleri çektim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.